Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Hemen gelelim şöyle. Kulaklıktan konuşuyorum, ses geliyor mu gelmiyor mu hiçbir fikrim yok. Benim konuştuğumu siz, yani bundan önce bir video çekmiştim, ses geliyor da oyunun sesi geliyor mu onu hiç fark etmedim ya. Sildim, çok saçma bir video oldu. Telefon kafayı yedi falan. O yüzden sildim, tekrar yükleyeceğim, çekeceğim. Askerlerin çıkmasını bekliyordum. Ve on dakikadan güzel bir on dakikadan güzel diyorum. on dakikadan fazla video çekebiliyor. Onu da söyleyeyim. Ama şimdi çekmeyeceğiz çünkü çünkünün saat arkadaşlar gece kaç? Saat üç on sekiz, iki Nisan Perşembe. Şimdi videoyu çekip yükleyeceğim. Sabah kalktığım zaman yüklenmiş olur. Saat sekiz gibi. sekiz dokuz gibi video yüklü olur. O yüzden şimdi çekiyorum. Yoksa hiç video falan çekmeyecektim. Arkadaşlar şunu bekleyelim dört dakika ve. Heh, olur mu? İsterseniz videoyu ilerletin dört dakika. Videoyu burada ilerletin dört dakika. Şimdi bir şey yapmayacağız. Şöyle şehrinde konuşacağım. Ya da konuşmayacağım. Şöyle saçma sapan. Telefona şey indireceğim arkadaşlar. Ee, bildiğiniz bir program varsa lütfen önerin. Videoyu, video düzenleme. Yani kesme. Mesela şu dört dakikayı ben burada beklerim. Bunu keserim. Tekrar devam edebilmem için yani. Tek bunun için değil tabi de böyle şeyler için. Ne olursa. Saçma sapan bir şeyler olur. Yani video kesme, birleşme, birleştirme falan. Biliyorsunuz. Bir de arkadaşlar şunu gördüğünüz gibi taş kutusu. Bunu burada beklettiğimiz zaman alacağımız taş artıyor mu artmıyor mu? Bunu bana söylerseniz ya da artıyorsa artıyor, artmıyorsa artmıyor şekilde yorum yaparsanız. Çünkü ben bunu yabancıların videosunu izliyorum, yabancı şeylerin. Adamda taş yok ama bunu almıyor nedense. Yani kaç hep izliyorum böyle değişik değişik. Herkes bunu böyle şey yapıyor. Bekletiyor bu taş kutusunu. Durdukça taş artıyor mu alacağımız taş? Ne oluyor onu çözemedim gitti. Bilen varsa lütfen söylesin.
Üç tane. Ne yapalım sizde? Girelim savaşa. Bir iki bir savaş yapar çıkarız arkadaşlar. Bu savaşı yapalım çıkarız. Birkaç şey gösteririm. Klanı gösteririm falan. Bana arkadaşlar şey lazım. İksir lazım. Aslında altın da lazım da en çok iksir. İksir neden lazım biliyor musunuz? Ee, iksir neden lazım? Çok iyi bir soru. İksiri şeyleri güçlendirmek, adamlarımı güçlendirmek için biriktirmem lazım. Adamlarım şey e, şu şeyleri ya, şu iksir şişelerini şey yapmak şey yapmam için üf, söyleyemedim. Geliştirmem için iksir lazım. Mesela bakın bunda yüz bin iksir var. Dışarıda da çok var. Ama üç tane havan. Allah Allah. Allah Allah. İnsan sekizinci seviye kışla yapar. İki tane gördüm, bir daha gir. Aha, ha bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, bir dakika. Ben bunda nasıl yapacağız biliyor musunuz? Mesela bir video. Yarım saatlik bir video. Mesela bu bölüm Clash of Clans'ta bölüm bir olacak ya. Bunda bir oyuncuya, gerçek insana saldıracağız. Bölüm ikide sadece şuradan gördüğünüz gibi ben yetmiş beşe kadar gelmiştim. Ödül almak için. Gittikçe de çoğalıyor zaten şey. Bakın şöyle. otuz bin, yüz bin, yüz elli bin, beş yüz bin, sekiz yüz bin bitiyor. Bir daha başlayacak mı bilmiyorum. Ben yetmiş beşteyim. Mesela bölüm birde gerçek oyuncuya, bölüm ikide oyunun botuna, bot yani şeye, nasıl diyeyim, sanal, sanal şeye, sanal oyuncuya dalacağız. Bir bölüm online olacak. Ee, online dediysem bir bölüm gerçek oyuncu olacak, bir bölüm oyunun kendi şeyine. Ee, boş ver işte ona. Yıldız toplamak için. Arkadaşlar hazır şey. Buna saldırayım mı, ne dersiniz? Duvar falan yok. Çok rahat yıkarım. Ya da rezil olmak da istemiyorum aslında ya. Ben bunu yenemezsem çok fena rezil olacağım. <laughs> O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Şunu şöyle yapalım çünkü bu ikisi bizi zorlar. Şöyle abi atalım. Çu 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 çu.
Hı. Şimdi çok çabuk ölecekler. Şöyle yapalım bir. Heh. Eyvah, Tesla Mesla çıktı. Ne oldu lan? Şşt. Alo. Dayı. Dayı oğlu. Bunları buradan bırakıyoruz. Dur şimdi şu havanı falan bir alsınlar. Sonra şuraya birazcık bırak. Tesla çok. Tesla'ya var ya gıcık kapıyorum ya. Üf. Sonra şuradan bırakacağız. Şöyle bırakalım şuraya. Sonra şuradan şöyle bırakalım. Şurada iki tane var. Şuradan şuraya bırak. Eyvah te ulan. Ulan ulan ulan. Tamam. İkisi de işlemiyor, tamam. yüzde yüz bitirmemize gerek yok. Zaten bütün şeyler burada. Üf, bırak şuraya hepsini ya. on tane bırak geriye. Heh. Sıkın abi sıkın. Kafasına kafasına. Çabuk olun ama. Bir tanesi gitti. Abi şuradan Tesla'ya da alsanız var, çok güzel olacak. En makbule geçer. Şuraya çatır çutur indiriyor ya. Allah, adam bırakmadı lan orada. Sen ne ettin? Aman olsun ya. Bekleyelim bir. Hadi şöyle bırak. Daha çabuk öldürsünler. Olsun hafız. Biz ganimeti aldık. Bizde önemli olan ganimet. Bırak şimdi yüzde yetmiş oldu zaten. Oradan bayağı bir çıkartırız. Yalnız ı -ı. Burada son. Ganimet aldık ya, o bana yeter. Çünkü şuna, şu ikisine de aldığı zaman Tesla işini bitirecek hepsi. Tesla aslında iyi bir şey mi? Tesla tuzak. İyi tuzak ya bu Tesla. Tesla, Tesla, Tesla on altı şey ve tıret tıret. Böyle arkadaşlar. Ben bakın üç yüz bin. üç yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz. Bunu yaparsam asker çıkartamayacağım. Ama aslında biriktirip şey yapasım var. Şunu dört yüz elli bine bunu. Ne kadar lazım? yüz kırk dört bin. O zaman asker çıkartın. Arkadaşlar bu videoyu burada keselim, tamam mı? Ee, şu toplayıcılar yarın sabah zaten yarına full olur.
Yarın dört yüz elli bin abone yaparız. Ben akşama zaten geceliğin video çektiğim için, saat iki üç gibi video çektiğim için o zamana kadar tekrar dolar bunlar. Bu sefer asker çıkartırım ve gece videoya askerlerimle başlarım. Güzel oldu değil mi? Evet. Neyse. Bu videoyu o zaman burada keselim. Evet arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, Android Oyunlar kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. İstediğiniz bir şey olursa yorum olarak belirtin. Arkadaşlar ses, ses sorununu hallettim ama görüntü sorununu hala halledemedim. Telefonuma format atacağım arkadaşlar. S C R Pro uygulamasını indireceğim. Ee, şu anda indiriyorum. Bir kere indirmiştim, rootlamıştım sonra ama üç dakikadan fazla çekmediği için silmiştim ve root'u kapatmamıştım. Şimdi root'u kapatmayı öğreneceğim. Ondan sonra tekrar rootlayacağım. Tekrar rootlayacağım. Bu sefer A P K, S C R Pro A P K'sını indireceğim. Yani demosunu değil. Ben demosunu indirmiştim. O yüzden bana üç dakikalık bir sınır veriyormuş. A P K'yı indirdikten sonra ses ve ses zaten güzeldi şu anda. Mikrofondan, ne mikrofonu, kulaklıktan konuşuyorum. Sesi iyi fakat üç yüz altmış p görüntü çok iyi değil. bir iki video daha böyle olur diye düşünüyorum. bir iki bölüm daha gider böyle üç yüz altmış p. Fakat bir dahaki yani beş, dört, beş, dörtten sonra düzelir gibime geliyor. dörtten sonra hallederim gibime geliyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, likelamayı ve yorum atmayı unutmayın. Ben kaçtım.